Dünkü tedavilerini tam saatinde aldı. Takiplerimiz de on iki yedi, on iki gayet iyi hocam.
Kahramanmaraş'ta sağlık alanında yenilikçi uygulamalarıyla dikkat çeken H G Hospital, hipofiz bezi hastalıklarının tanı ve tedavisinde önemli bir başarıya daha imza atıyor.
Hepsinde olmuyor ama buradaki en önemli şey senin özellikle kitlen Evet. çok büyük ve optik siniri, görme sinirini çok basıyordu ve senin görmen kötüydü.
Hastanede hipofiz tümörlerinin modern ve minimal invaziv yöntemlerle tedavi edilebilmesi bölge halkı için büyük bir kazanım olarak değerlendiriliyor.
Merhaba, nasılsın?
Merhaba hocam, çok iyiyim. Allah razı olsun senden.
Allah.
Psikiyatrim benim.
H G Hospital Beyin ve Sinir Cerrahisi uzmanı Profesör Doktor İdris Altun, hipofiz bezi hastalıklarının karmaşık yapısına dikkat çekerek, H G Hospital olarak hipofiz tümörlerinin detaylı değerlendirmesini yapıyor ve uygun hastalarda endoskopik cerrahi yöntemleri başarılı bir şekilde uygulayabiliyoruz dedi.
Şimdi beynin en alt tarafında ve en derin yerinde olan bu lezyonları kafa eskiden kafalar açı, açılıp da derinlemesine girilip beyin dokusundan büyük bir alan e, tıraşlanarak beyin dokusu büyük bir alan etkilenerek girilmekteydi. Ama artık günümüzdeki teknoloji geliştikten itibariyle biz burundan hastanemizde ve ben kendim burundan girerek burundan hipofiz bezi ameliyatını rahatlıkla yapmaktayız.
Hipofiz bezinin vücudun hormon dengesini sağlayan en kritik merkezlerden biri olduğunu vurgulayan Profesör Doktor Altun, bu bölgede gelişen adenomların baş ağrısı, görme alanı kaybı, akromegali ve Cushing bulguları gibi önemli şikayetlere yol açabileceğini aktardı.
Hipofiz bezimiz bizim e, endokrin bezimiz olup e, hormonların e, şefi diye adlandırdığımız bir bezimiz ve buradaki tüm hormonlar buradan kontrol edilir ve bunun e, bazen e, doğuştan e, kanaldaki olan yapılardan veya bazı hormonal sebeplerinden dolayı hipofiz bezimiz büyür. Büyüdükçe hipofiz adenomu dediğimiz tümörel yapılar oluşur ve görme sinirinin altında olduğu için görme sinirine basıp görme ilgili sıkıntılara neden olabilir.
H G Hospital'da hipofiz lezyonlarının tanısında yüksek çözünürlüklü M R görüntüleme ve detaylı hormon analizleri kullanılarak hastaların tüm yönleriyle değerlendirildiğini ifade eden Profesör Doktor Altun, uygulanan cerrahi yönteme ilişkin şu bilgileri verdi.
Özellikle hastalarımız ameliyat sonrasında e, rahat sağlığına kavuştuktan sonra biz endokrin olarak takip etmekteyiz ve hepsini bir şekilde takibatımız altında olup şifasına kavuşturmaktayız. Kahramanmaraş'ta H G Hospital olarak, e, beyin cerrahisi olarak ben kendim bir tür e, tüm beyin ameliyatları, hipofiz ameliyatları ve e, omurganın tüm ameliyatları rahatlıkla yapılmaktadır ve özellikle hipofiz cerrahisinde burundan girilerek e, kamerayla bu ameliyatları başarılı bir şekilde yapmaktayız. Herkese sağlıklı günler dilerim. Teşekkürler.